Dünyanın en büyük ekonomilerinden birisi olan Hindistan, yakında kripto paraları tamamen yasaklayabilir. Kısa süre önce Hindistan Merkez Bankası tarafından kripto paraların ülke çapında alım satımı yasaklandı. Bu yasak daha sonra yüksek mahkeme kararı ile bozulsa da Hint yetkililer bunu geri getirmekte kararlı. Videonun detaylarına geçmeden önce aşağıdan videomuzu beğenip ve bu tarz önemli içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Reuters tarafından aktarılan bir habere göre, Hindistan içerisinde kripto para alım satımı ve Bitcoin yatırımı yapmak yasaklanabilir. Hindistan'ın sadece kripto para yatırımını değil aynı zamanda kripto para madenciliğini de yasaklayabileceği belirtilmekte. Kripto para yatırımcılarına ise ellerindeki kripto paraları satmak için yarım yıl süre verileceği vurgulanmakta. Kripto para yasakları konusunda bir ilk. Daha önce hazırlanan yasa taslağında kripto para yatırımı veya madenciliği yapanlara hapis cezası verilmesi de maddeler arasında yer alıyordu. Bu yasada kripto para yatırımcılarına hapis cezası verilmesinin onaylanıp onaylanmadığı ise hala bilinmiyor. Hindistan'ın bu kripto para yasağını onaylaması, dünya çapında böyle kapsamlı yasaklama konusunda bir ilk olabilir. Daha önce Çin iki bin on yedi yılında benzer bir yasağı uygulamaya koymuş olsa da şu an Çin vatandaşları hala kripto para yatırımı yapabilmekte ve ellerinde kripto para tutmakta. Hindistan ise yatırımcıların cüzdanlarında kripto para tutmasını bile yasaklayacak. Bu yasa taslağı henüz onaylanmasa da Başbakan Narendra Modi'nin taslağı hazırlayanlara oldukça yakın olması, bunun yakın zamanda onaylanma ihtimalini arttırıyor. Bunun onaylanması ise kripto para yasaklarına uymayanlara on yıla kadar hapis cezası verilmesine yol açabilir.